Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Bahar, dizisinin otuz birinci bölüm ikinci fragmanı, izleyicilere heyecan dolu anlar vaat ediyor. Timur'un geçmişine dair sırların açığa çıkması, dizinin ana karakterlerinden Bahar ve Evren arasındaki bağı güçlendiriyor. Bu gelişmeler, izleyicilere derin duygusal anlar yaşatacak gibi görünüyor. Seren ve Uras, Efsun ile Timur'un geçmişte yaşadıklarını Bahar'a anlatırken, bu bölümde heyecan dorukta olacak. Geçmişin sırları açığa çıkarken, karakterlerin birbirleriyle olan ilişkileri de yeni bir boyut kazanıyor. Özellikle Bahar ve Evren arasındaki bağın güçlenmesi, izleyicilere sürükleyici bir hikaye sunuyor. Fragmanda gördüğümüz kadarıyla, Seren ve Uras'ın anlatıları, Efsun ve Timur'un geçmişte yaşadığı olayları gün yüzüne çıkarıyor. Bu durum, dizinin ana karakterleri üzerindeki etkilerini derinleştiriyor. Bahar, duyduğu bu yeni bilgilerle nasıl başa çıkacak? Evren ile olan ilişkisi nasıl etkilenecek? Tüm bu sorular, izleyicileri ekran başına kilitleyecek. Timur'un geçmişiyle ilgili ortaya çıkan sırlar, sadece Bahar ve Evren için değil, dizinin diğer karakterleri için de büyük bir etki yaratıyor. Seren ve Uras'ın anlatıları, dizinin dramatik yapısını daha da güçlendiriyor. Efsun ve Timur'un geçmişte yaşadıkları olaylar, sadece onların değil, dizinin tüm karakterlerinin hayatında derin izler bırakıyor. Bu bölümde, Bahar'ın kendi iç dünyasında yaşadığı çatışmalar da izleyicilere aktarılıyor. Geçmişin sırlarıyla yüzleşmek zorunda kalan Bahar, bu süreçte hem kendisiyle hem de çevresindekilerle nasıl başa çıkacak? Bu sorular, dizinin takipçilerini merak içinde bırakıyor. Bahar, dizisinin otuz birinci bölümü, sırların açığa çıktığı ve ilişkilerin derinleştiği bir bölüm olacak. Timur'un geçmişi, Bahar ve Evren'in arasındaki bağı güçlendirecek mi? İzleyiciler, bu sorunun cevabını sabırsızlıkla bekliyor. Yeni bölümde bizi nelerin beklediğini öğrenmek için fragmanı kaçırmayın. Heyecan dolu anlar ve sürpriz gelişmelerle dolu bu bölümü izlerken koltuklarınıza sıkı tutunun. Bahar, dizisi, otuz birinci bölümünde de izleyicilerini büyülemeye devam edecek. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.